Özellikle kışın sabah kalkıp işe gitmek, karanlıkta işe gitmek çok kötü. Üzerine bir de erken kalkmayı eklerseniz iş daha sıkıntılı hale geliyor. Erken kalkmanın faydaları hakkında bir sürü şey anlatıldı. Ama ben size erken kalkanlarla geç kalkanlar arasında bazı kişisel farklılıkları anlatacağım. Hem de bilmediğiniz ilginç bazı noktaları değineceğiz beraber. Erken kalkanlarla geç kalkanlar arasında yapılan bir çalışma İngiltere'de üniversite öğrencileri arasında yapılmış. Hemen diyeceksiniz ki ya üniversite öğrencileri bununla ne alakası var? Merak etmeyin, ona da geleceğiz. Sadece yüzdesel olarak bakmışlar. Erken kalkanlar yüzde kırk bir oranında, geç kalkanlar yüzde yirmi bir, ortada olanlar da yüzde otuz sekiz oranında. Kabaca erken kalkma, geç kalkma oranları bu. Peki çalışanlarda durum nasıl diyeceksiniz hemen haklı olarak. Çalışanlar tabii ki işe gitmek için erken kalkıyorlar. Yaklaşık yüzde seksen oranında. yüzde yirmisi ise geç kalkıyor. Bunlar genellikle iş sahibi, sanatçı ve eğlence endüstrisinde çalışanlar. Ama şöyle bir gerçek var. Erken kalkanların yüzde yirmisini bıraksan uyumaya devam edecek. Yani uyku tatlı bir şey. Bundan vazgeçmek kolay değil. Geç kalkanlar için sıkıntılı bir haberimiz var. O da nedir? altı buçuk yıl geç kalkanları takip etmişler. Bunlar orta yaş grubunda olanlar. Bakmışlar ki bunlardaki ölüm oranı yüzde on daha fazla. Bu da maalesef istatistiki bir gerçek. Bir de erken kalkanları ve geç kalkanların M R'larını incelemişler. Beyin dokusuna bakmışlar. Görmüşler ki geç kalkanlarda beyaz madde daha az. Peki beyaz madde ne işe yarıyor? Beyaz madde genellikle entegrasyon ve düzenleme fonksiyonuna sahip. Bir de ilginç bir nokta var. Beyaz madde azsa depresyon daha fazla. Erken kalkanlarla geç kalkanlar arasında suçu kimseye yüklememek gerekiyor. Yüklemek gerekeceğiniz şey genetik kodunuz. Biyolojik saatinizin ayarında bir takım farklılıklar var. Yani işe geç kalırsanız mazeretiniz belli. Genetik kodum farklı. Peki acaba erken kalkanla geç kalkan kişiler arasında alışkanlıklar ve kişisel farklılıklar neler? Eğlenceli bir dizi olacak, merak etmeyin. Genelde erken kalkanların daha mükemmeliyetçi olduğunu görüyorsunuz. Geç kalkanlar daha rahat. Bunu daha sonra tekrar göreceğiz, bu rahatlık meselesini geç kalkanlarda. Peki başka ne var? Şöyle bir gerçek daha var. Erken kalkanlar güne daha olumlu başlıyor. Çok doğru. Geç kalkanlar ise olumsuz. Çünkü adam uyumaya devam ediyor. Nasıl olumlu olsun? Tabii ki kızgın olacak. Peki erken kalkanlarda da başka bir özelliğe bakalım. Bunlar proaktif ve önlemci. Geç kalkanlar daha zeki. İşte bakın gördünüz mü? Geç kalkmanın faydalarından bir tanesi. Hep erken kalkanlar öne çıkartılıyor. Geç kalkmanın faydası da bu. Erken kalkanlar tabii ki çay ve kahveyi daha fazla tüketiyorlar. Gece kuşları alkolü daha fazla tüketiyor. Bu da normal olarak kabul edilebilir.
Erken kalkanlar sabahları daha yaratıcı oluyor. Geç kalkanlar ise gece ayakta oldukları için daha yaratıcı oluyorlar. Bunu da gayet rahatlıkla tahmin edebiliriz. Bu testi kendinizde de uygulayabilirsiniz. Erken kalkanlarda yaşlılar daha ön planda, geç kalkanlarda gençler daha ön planda. Çünkü yaşlandıkça daha az uyuyoruz. Bu da bir gerçek. İşin enteresan tarafı bu işte. Erken kalkanlar daha sadık, geç kalkanlar ise daha çapkın. Yani şöyle bir söz geçebilir. Orçun, sen geç kalkıyordun galiba. Erken kalkanlar tabii ki kahvaltıyı sevecekler. Geç kalkanlar da adam <laughs> sabah aç olduğu için mecburen akşam yiyecek. Bu da normal bir olay olarak değerlendirilebilir. Geç kalkanların erken kalkanlardan bir farkı var. Erken kalkanlar biraz daha çatışmaya değil, uzlaşmaya daha açıklar. Bu da normal. En son konu ise erken kalkanlar vakitleri var. Dolayısıyla kişisel bakıma meraklı. Geç kalkanlar ise daha rahat. Yataktan çıktığı gibi sokağa gidebiliyor. Önemli bir konu, erken kalkan kadınlarda meme kanseri daha az görülüyor. Bununla ilgili bir videom var. İsterseniz bakabilirsiniz. Aile, eğitim, yatılı okul, iş hayatı hemen hemen hepsi farklılık gösteriyor. Ama erken kalkanlar biraz daha günü daha iyi değerlendirebiliyorlar. Yani zaman yönetimi erken kalkanlar daha daha iyi oluyor. Zaten atalarımız ne demiş? Erken kalkan yol alır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.